İmandan İhsana YouTube kanalı ile Kur'an Arapçasını öğrenmek çok kolaydır.
Şimdi konumuza gelelim. Konumuz Kevser Suresi. Birinci ayet. İnnenin ismi. Değil mi? İnnenin ismi. Şöyle yapalım. Aha. İnnenin ismi oluyor. Evet. Şuraya da yazalım. İnnenin ismi. Evet. Zaten mansup pozisyonda. Evet. İnnena yani inna. Muhakkak ki biz. Değil mi? Muhakkak ki inneden gelen mana. Muhakkak ki ve arkasından gelen biz. Tekit edatı. Muhakkak ki biz gibi bir anlamı var. Ha, innenin ismini bulduk. Şimdi innenin haberini bulacağız. Aslında na edatı isim cümlesinin müptedası. Haber ne? Haber bakın bir fiil cümlesi olarak gelmiş. Arkasından e'tayna ke. Ha, şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir kere bir fiil var. Bu muzari olabilir. Muzari olabilir. İfal olabilir. İfal olabilir. Ee, devam ediyor. Arkasından na gelmiş. Şöyle yapalım onu. Bir de arkasından bakın ne gelmiş? Na. Yine bir zamir. Fail. Değil mi? Etayna. Biz. Biz. Biz yaptık. K. K ne? K'de meful. Değil mi? Evet. K'de meful. Sana. Ha, demek ki burada bakın şöyle bir isim düzeltiyorum. Şöyle bir fiil cümlesi var. Bu bir fiil. Arkasından gelen, arkasından gelen na fail ve K'de meful. Ha, şimdi bunları hemen şurada yazmaya çalışalım. Bir kere bu fiil. Ne fiil? Nasıl? Babı ne? Ha, ifal. İfal babı. Hep diyorum ya ifal çok yaygın geçiyor Kur'an'da da. İfal mazi mi? Mazi. Mazi. Ee, sonra şu ne? Fail. Evet. Biz yani. Fail. Ve arkasından gelen de ne? Meful. Meful. Sana. Meful. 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 Hmm. Şimdi rubai mezit. Rubai mezit. Evet. Rubai dörtlü demek. Mezit arttırılmış demek. Dolayısıyla rubai diyorsak sülasiden yani üçlüden dörtlü yapılmış. Yani sülasi mezit fiil, rubai dörtlü ve babı ifal. Şöyle yani. Onu da bir daha şey yapalım. Otursun kardeşlerimiz de. Bir kere mezit olması demek sülasiden, mezit sülasiden olduğu belli. Niye dörtlü?
Dörtten beş olmamış ya da beşten altı olmamış. Üçten dört oluyor. İkiden de dört olmaz. İki tane fiil yok. İki harfli fiil yok. En az üçlü. Üçten dört olması demek sülasiden dört oldu demek. Çünkü ancak dörtü, dördü elde edebilmek için ya ikiye iki eklersiniz ya bire üç eklersiniz ya da üçe bir eklersiniz. bire üç ekleyemezsiniz. Bir harfli kelime yok. Fiil yok. ikiye iki ekleyemezsiniz. İki harfli fiil yok. Ancak üç ile başlıyor. Demek üçü dört yapabilmek için üçe bir eklemeniz lazım. Yani sülasiye. Sülasi. Sülasi. Siyahla mı yazsak acaba? Daha net görünür mü? Sülasi fiilimiz üç. Sülasiden ne olmuş? Dörtlü olmuş yalnız. Dörtlü olmuş. O zaman şuraya mezit diyeceğiz. Artmış yani. Mezit. Sülasi mezit. Ha, dörtlü çünkü. Sülasi artmış ama mezit dörtlü de dörtlü ol. Mezit demek arttırılmış demek. Onu da yazayım şuraya. Yani dörtlü demek değil. Arttırılmış demek. Arttırılmış. Arttırılmış demek. Ha. Şimdi arttırılmış, mezit olmuş, arttırılmış. Sülasi ne demek? Onu da altına yazayım. Üçlü demek. Üç kök harfli. Üçlü fiil. Fiil. Ona biz ne diyoruz? Mücerret. Değil mi? Sülasi mücerret. Bir de altına da yazayım onu. Şuraya yazayım bir de. Yani bunlar önemli bilgiler ama şey yani bilgi mahiyetli. Mücerret. Terminolojiye hakim olmanız için. Mücerret nasıl yazdık öyle? Mücerret. Yani sülasi mücerret üçlü fiil demek. Sülasi mücerret fiil. Üçlü. Ne olmuş? Mezit olmuş. Arttırılmış olmuş. Mezit. Arttırılmış. Yani üçten beş yapabilirsiniz. üçten altı yapabilirsiniz. Bunların hepsi mezit demek. Bakın mezit dört demek değil. Mezit arttırılmış demek. dörtte olabilir, beşte olabilir, altılı olabilir. üçe üç eklersin, altılı mezit yaparsın. Arttırılmış fiil. Ama burada dörtlü. Burada dörtlü olduğu için ne oluyor? Rubai oluyor. Dörtlü olduğu için rubai. Neydi? Südasi, beşli, humasi, altılıydı. Bu da rubai. Hmm. Rubai, mezit, rubai diyoruz buna bakın. Rubai fiil. Ha. Rubai ne demek? Rubai de dört kök harfi demek. Üçlüydü bak dörtlü. Dörtlü. Dörtlü fiil. Şimdi mücerret sülasi üçlü fiil. Mücerret demek üçlü demek. Yani üç kök harf sabit, yalın, ek almamış, çoğaltılmamış, arttırılmamış. Olduğu gibi sülasi. Sülasi demek üçlü demek. Mücerret ek almamış demek. He. Bunu ben arttırırsam iki tane ekleyebilirim. Üç tane ekleyebilirim harf. Bir tane ekleyebilirim. Üçe bir eklersem dörtlü yaparım. Üçe iki eklersem beşli yaparım. Üçe üç eklersem altılı yaparım. Dolayısıyla arttırmış olurum. Ama dörtlü, beşli veya altılı hepsini yapma şansım var. Mezit demek o demek. Arttırmak demek. Üçü çoğaltmak demek. Mezit. Arttırılmış.
Bu ise üçe bir koydum, rubai yaptım demek. Dörtlü fiil demek. Ha ne olabilir? Bir tane mesela arttırılmışa şöyle de yapabiliriz. Mesela süd, südasi var değil mi? Südasiydi galiba. Buna da ne diyorduk? Südasiye yanına yazayım. Bu da beşli fiildi mesela. Beşli. İki tane eklersen beşli yapar. Üç artı iki beş. Beşli fiil. Beşli fiil. Beşli yapma şartım, şansım da var yani. Evet. Ya da altılı yapabilirim. Ya da altılı yapalı, yapabilirim. O da hümasi oluyor değil mi? Altılı. Hümasi. Yani bu da altılı fiil. Ama şu anda bizim fiilimiz dörtlü. O yüzden rubai. Ne de altılı. Altılı fiil. Yani bakın bunlar bu anlama geliyor. Eğer şu fiil e'tayna dediğimiz e'ta fiili dörtlü olmasaydı, beşli olsaydı südasi diyecektik. Mezit südasi fiil diyecektik. Altılı olsaydı mezit hümasi diyecektik. Ama burada dörtlü olduğu için ifal babı rubai diyoruz. Dörtlü. Ha, anlaşılıyor değil mi? Sonra bir de şunu yapalım. Bir de şunu yapalım. Dörtlü de üç tane şey var. Dörtlü de üç tane e, bab var. Bir tanesi bir ifal. Ne bu? Elif. Elif gelir başına. İki mufale. Bunda da elif gelir ama başa gelmez, şeye gelir. Ortaya gelir. Birinci harften sonra gelir. Elif. Bir de üç tefil var. Tefil. Bu da şeddelidir. Şeddeli. Şedde vardır. Yani bunların dışında rubai yoktur. Sülasi mezit bakın. Sülasi üçten mezit arttırılmış, rubai yapılmış, dörtlenmiş. Üç tane şey var, fiili var. Başka yok. İfal, mufale, tefil, bu kadar. Şimdi buraya geldiğimizde bakıyoruz. Burada, burada başında ifale gördüğüm için bunun bunun ben şuradaki bakın şuradaki ifal babı olduğunu anlıyorum. Elif gelmiş başına çünkü. E, dört tane de fiil olduğu için bakın şuraya şöyle yapayım onu yeşille. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane de harf olduğu için dört tane harf olduğu için bunun da yani işte rubai olduğunu anladım zaten. Başına da ifal geldiği için, elif geldiği için birinci harf elif olduğu için ifal babı olduğunu çözüyorum. Ha. Sonra arkasından fail geliyor. Na, biz diyor. Etayna, biz verdik. Kime? Ke, sana. Sana biz verdik anlamda. Peki şimdi şurada şuna bakalım. Peki ben göremiyorum. Ha, şimdi bakın. Ben bu e, ifal babını biraz sizin için şey yaptım. Açtım. Yani kendim e, içinde.
Şimdi burada geçen e, fiil aslında mazi fiil ata. Onu size şuraya yazayım. Mazi fiilimiz şu. Bakın şuraya yazıyorum. Mazi bu. E, ne bu? Nakıs bir fiil. Son harfi illetli. Ata. Bu ne olmuş? Ne olur? Ee, nakıs fiil olduğu için aslında babı bunun nesara babından, yensuru babından ama bu çok kullanılmıyor diyor. Şey, ifal babı olarak kullanılması daha yaygınmış. Yani mazi fiil, ata fiilinden daha çok bunun ifal babı kullanılıyormuş. Peki bu ifal ne yapıyor? Aslında bu ifal babı bu fiili e, geçişli, yani geçişliden e, müteaddi, yani lazım fiili müteaddi yapıyor. Yani geçişli hale getiriyor ifal babı aslında. Mazi, bir mazi fiil geçişsizse, nesne almıyorsa onu geçişli nesne alır hale getiriyor ifal babı yapmamızın sebebi sebebi. E, ne, ne katar fiile diye düşündüğünüzde böyle bir anlam var. E, şey yapıyor. E, geçişli hale getiriyor. Yaptırma, ettirme anlamı katıyor. Ve vurgu da veriyor. Bazen mübalağa da yapıyor ifal babı. Şimdi bunun ifal babında bir şeyi vermek anlamını daha da belirginleştiriyor. Ayrıca fiili iki tane mef'ul alabilir hale getiriyor. Yani sana bir şey verdik. Sana verdik, bir şey verdik. Sadece verdik değil, birine bir şey vermek gibi anlamları katıyor ifal babı. Yani böyle bir özelliği var ifal babının. E, mezit fiillere daha da detaylı bakarız. Evet. Şimdilik bu kadarını söylemiş olayım. Devam edelim. K meful sana verdik. Ne verdik? Bakın ne verdik? Arkasından bir tane hemen şurada görüyoruz. Bir isim var. Marife bir isim. Ve mansup pozisyonda. Yani meful. Meful. Sana bir şey verdik. Ne verdik? Kevser'i verdik. Meful. O zaman burası bizim mefulümüz oldu. Şurası meful. Şunu da yazalım. Hemen altına şuraya meful diyelim. Mefulümüz oldu. Evet. Sana Kevser'i verdik. Tabii Kevser ne oldu? Biraz önce de izah etmeye çalıştım. Çok manalara geliyor. Bol, bereketli, hayır, ırmak, cennetteki bir ırmak gibi anlamları var. Şu kelimeyi biraz. Evet. Böyle Kevser'i verdik diyor. Biz sana Kevser'i verdik. Birinci ayetimiz böyle. Peki e, şimdi bununla ilgili e, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Meful dedik. Meful tabii meful ama nasıl meful? Sarih meful bakın. Fethayla gelmiş. Açık meful. Direkt meful.
olarak gelmiş. Nahiv açısından na'nın e, innenin ismi olduğunu söyledik. Merfu pozisyonda iken, yani şeyken, isim cümlesi iken, merfu pozisyondayken inne ile nasb ediliyor. Etayna fiil cümlesi olduğunu söyledik. Sana verdik, biz verdik. Cümlenin innenin haberi olarak geliyor. Arkadaki fiil cümlesi. Şurası innenin, şöyle yapalım. Ne oluyor? Haberi. Şurası. İnnenin haberi oluyor. Morla çizdiğim. Na'da ismi oluyor. Oraya da yazalım olmazsa innenin haberi diye. Şurası innenin haberi. İnnenin haberi. Evet, burası da innenin haberi oluyor. Morla çizdiğim. Evet. Ha, ismini de yukarıda yazdık şurada. Evet. Şimdi böyle dedik. Başka söylemeye na'nın fail k'nin mef'ul olduğunu e, söyledik. İkinci mef'ul bu. İkinci mef'ul. Bakın bu da mef'ul. Sana verdik. Neyi verdik? İkinci mef'ul. Aslında bunu ikinci mef'ul diye yazsak başına daha iyi olur, değil mi? Çünkü ifal babı ne yaptı? Da, eta, ata fiilini iki tane mef'ul alabilir hale getirdi. Birinci mef'ul ne? Sana. İkinci mef'ul ne? Kevseri. Sana Kevser'i verdik. İkinci mef'ul olarak iki tane mef'ul. Yani şöyle düşünün. E, şibih cümlele de mef'ul olur. Gayri sarih olabilir. Ama o e, lazım fiillere de gelebiliyor. Burada müteaddi fiil demek fethayla direkt mef'ul, sarih mef'ul alabilir anlamına getiriyor, geliyor. Yani ifal babı e, müteaddi yaptı demek fethayla gelen bir mef'ulü, sarih bir mef'ul alabilir anlamına geliyor. Yani yoksa lazım bir fiil şibih cümle olarak harfi cerli bir mef'ul de alabilir. Gayri sarih mef'ul alabilir. O önemli değil. Yani o onu kastetmiyorlar. Lazım fiil gayri sarih mef'ul alabilir. Ama lazım fiil fetalı, direkt mef'ul, sarih bir mef'ul alamaz. Ha, ifal babı onu ne yapıyor? Müteaddi, yani mef'ul alabilir hale getiriyor. Ama buradaki mef'ul dediğimiz ne? Üstün harekeli mef'ul, açık mef'ul, sarih mef'ul alabilir. Yoksa şibih cümleyle gelen mefuller, gayri sarihleri burada kastetmiyorlar mef'ul derken. Sarih açık mef'ulleri, üstün harekeli mef'ulleri alabilir anlamında söyleniyor. Mef'ul alabilir konuma geldi derken. Burada iki tane mef'ul alabilir konumuna geldi demek. Ne demek? İki tane sarih mef'ul. Birisi ke, sana, biz verdik, sana verdik. Birinci mef'ul, sarih mef'ul. İki, neyi verdik? Kevseri verdik. Fetalı gelmiş. İkinci mef'ul, ikinci sarih mef'ul. Dolayısıyla yani bir tane mef'ul alabilen fiili ifal babıyla iki tane mef'ul alabilir derecesine çıkarıyoruz. Sana verdik anlamında bir şeyi verdik. İki tane üstün harekeli sarih mef'ul alabilir konumuna getirdi ifal babı. Yani mef'ul alma derecesini arttırıyor.
Bir ise iki yapıyor, iki ise üç yapıyor gibi böyle yani. İfalin bu özellikleri de var ifal babının. Evet. Sonra şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik gibi bir anlama. Evet, ikin, birinci şey bu. Sure ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Birinci ayetle ilgili. Hep başka şey düşünürken konuşuyoruz. Ağzımızdan böyle yanlış şeyler çıkıyor ama kusura bakmayın. Konsantrasyon başka şeye gidince ağzımızdan farklı sözler.